İsteğe bağlı ödeme.
Evet.
Ee, bunu ev hanımları çokça aralarında konuşurlar. İşte birkaç sene çalışmışsındır, evlenmişsindir, ev hanımı olmuşsundur. Ama emekli olmak istersin ki ben çok önemsiyorum bunu. İsteğe bağlı ödeme nedir? Ee, çalışma hayatındaki bununla ilgili kurallar ne ve uzun vadede bize sağlayacağı avantaj nedir?
iki bin sekiz yılından önce isteğe bağlı sadece iş kazası ve meslek hastalığı adı altında devam ediyordu.
Hı.
Nedir? Şu anda normal bir çalışma sırasında otuz gün çalışana prim kazanç yattığında otuz gün emekliliğe yatabiliyordu.
Hı. Hı.
Şu anda sistem o, yatabiliyor.
Hı. Hı. Hı.
Ama isteğe bağlında sadece iş kazası ve meslek hastalığı. Hani Meral hatırlar mısın? Ee, şu anda da var, meslek lisesinde çalışanlar giderler, işte üç gün çalışırlar, iki gün okurlar.
Hı. Hı.
Orada bir sigorta kimlik kartı verirler.
Evet, evet.
Ben de mesela onun mağduruyum. doksan dört yılında ilk sigortam olduğunda baba bak ben sigortalı oldum diye sevinmiştim.
Hı.
Ama bugün gelindiği noktada onun içi boş. Yani sadece iş kazası ve meslek hastalığı sigortası yattığı için staj sigortası adı altında geçiyor.
Hı. Evet.
İsteğe bağlı da öyleydi. İş kazası, meslek hastalığı ama iki bin sekizden sonra yine AK Parti hükümeti böyle bir sistem çıkarttı.
Hı. Hı.
Dedi ki isteyen ev kadınları isteğe bağlılığını otuz gün olarak yatırıp prim kazanç yapabilir.
Hı. Hı.
on beş yılı doldurdukları takdirde üç bin altı yüz günden emekli olabilir dedi. Yani çalışmadan da isteğe bağlı ödeyerek emeklilik hakkı iki bin sekiz yılından sonra getirildi.
Peki şimdi isteğe bağlı ödeyen bir emekli olan ev hanımı çocuklarını da zannediyorum doğumlarında saydırabiliyor buna.
Tabii. Ee, şöyle, tabii şöyle izah edelim.
Değil mi?
Bir kere e, doğum borçlanması var. Her doğum yapan anne isterlerse üç doğum, hatırlar mısın Sayın Cumhurbaşkanımız Recep Tayyip Erdoğan şey söylerdi.
Hı.
Üç çocuk, üç çocuk diye.
Hı hı.
İşte o aslında bugün gelinen günümüzdeki noktada ne, önemi ortaya çıktı. Ne kadar fazla çocuğu olan varsa üç çocuk gibi e, ikişer yıldan borçlanma yaparak totalda iki bin küsür güne kavuşabiliyor. Yani borçlanıp tabii canım, yani her çocukta yedi yüz yirmi gün bir borçlanma elde ediyor.
Ha, ikişer yıl avantaj sağlıyor. Üç çocuk altı yıl.
Dolayısıyla iki bin iki yüze yakın bir gün anne ödedikten sonra çocuk doğum borçlanması yaptığında bu hakka sahip olabiliyor.
Hmm.
İşte isteğe bağlı da Meral aslında isteğe bağlı normal sigortalılık gibi. Yani sen mesela isteğe bağlı bugün başlatsan ya da senden örnek vermeyeyim, vatandaşın biri isteğe bağlı ödesin.
Evet.
İsterse anne babasına da bakabiliyor. Çocuklarına da bakabiliyor, eşine de bakabiliyor. Dolayısıyla isteğe bağlı deyip geçmeyelim.
Yani S G K'dan yararlanabiliyor anne babası ve çocukları da.
Önemli. Tabii ki sağlıktan yararlanabiliyor. Evet, sağlıktan yararlanabiliyor.